Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu videonun konusu uyanış nedir ve uyanışın basamakları var mı? Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Uyanışı kelimelere veya cümleye dökecek olursak, inanın bana milyonlarca cümle kursak yine de uyanışın tam olarak ne olduğunu baştan sona kadar açıklayamayız. Ama basitçe anlatacak olursak, uyanış kişinin kendisinden kendisine olan yolculuğudur. Biliyorum bu cümleyi çok fazla duymuşsunuz etrafınızdan ama emin olun bu cümlenin aslında ne anlamlar içerdiğini beraber burada konuşuyor olacağız ki bununla ilgili çok fazla video çekeceğiz, canlı yayınlar yapacağız. Karşılıklı iletişimimiz çok fazla olacak. Uyanış aslında kişinin farkındalık hali. Farkındalık ama neyin farkındalığı? Uyanıştaki farkındalık kişinin kendinin farkına varması halidir. Çünkü kendinin farkına vardığın zaman kendini bilirsin. Kendini bilmekse onu bilmek demektir. Uyanışta farkında olmak demek, hayata niye geldiğimizin, nereye doğru gittiğimizin, aslında kim olduğumuzun açık bir şekilde ortaya çıkabilmesini sağlamak demek. Bundan kastım şu: biz her ne kadar kendimizi tanıyor gibi görünsek de biz dediğimiz olgu doğduğumuz andan bu yaşımıza kadar etrafımızda gördüğümüz bazı olaylarda bize mantıklı gelen kısımları doğru olarak kabul ettiğimiz bilgilerle harmanladığımız bir kuleden ibaret. Aslında bu konuyu anlamak için gölge arketipinin ya da gölge arketiplerinin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Eğer bununla ilgili bilgi edinmek isterseniz Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu diye bir kitabı var. Kesinlikle tavsiye ederim. Gölge arketiplerinin aslında ne olduğunu orada çok net bir şekilde anlatıyor. Gölge arketiplerine niye değiniyorum? Çünkü bizim gerçekte kim olduğumuzu öğrenebilmek için önce biz diye kabul ettiğimiz kabuklarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Bu kabuklar, yani bu gölge arketipler çocukluktan başlar ve yaşadığınız her deneyimin sonunda size benlik olarak geri dönebilir. Bunu şöyle örnek vereyim. Örneğin küçük bir çocuksunuz diyelim ve evdeyken anne ve babanızın tartışmasına şahit oluyorsunuz. Baba anneye bağırıyor ve siz bunu görüyorsunuz. Daha sonra anne babaya daha fazla bağırdığında baba geri çekilip daha fazla uğraşmamak için evi terk ediyor. Ve siz bunu gördüğünüz anda otomatikmen şu algıya düşüyorsunuz. Ha, birisi bana bağırdığında ben daha fazla bağırırsam o zaman kendimi koruyabilirim. Kendimin haklılığını ortaya koyabilirim ve zarar görmem. Sadece bu küçük olaydan bile kişi sürekli bağıran, ufacık bir sıkıştırıldığında bile karşılık veren bir tip haline dönebilir. Bu bile sizin gölge benliğinizdir. Ve bu size öyle bir yapışır ki hayatınızın her evresinde korunmak için doğru bilgi olarak adlettiğiniz bu durumu kullanmaya başlarsınız.
Bu doğru bir şey mi? Bazı zamanlarda kendi hayatınızı korumak için doğru ama birçok zamanda gerçek benliğinizin üzerini kapattığı için yanlış bir hareket. Joseph Campbell'ın verdiği örneklerde özellikle o kahramanın sonsuz yolculuğunu okursanız orada çok daha en ağır gölge arketipleriyle karşılaşacaksınız. Örneğin kahraman arketipi. Kahraman arketipindeki insanlar birilerini kurtarmak için, ortada görünmek için sürekli çabalarlar ve kendilerini hep ön planda tutmaya çalışırlar. Aslında bu ön planda tutmaya çalışmanın tek amacı karşıya yardım etmek değil, kişinin kendi varlığını ortaya koyup varlığını kendi kendine kabul ettirmesi demek. Neden bir insan böyle bir şeye ihtiyaç duyar? Çünkü insan aslında tek kelimeyle anlattığında tek bir isimden ibaretmiş gibi görünse de birden fazla olguya sahip. Zihin, kalp ve etrafımızda dönüşen deneyimler. Biz bu üçüne bakarak çok farklı yerlerden çok farklı olaylara çok farklı tepkiler veririz. Peki hangisi bizim özümüz? Yani uyanış dediğin şey bir ben var bende, benden içeri diyoruz ya. İşte içindeki ben başka bir şey, içindeki bene ulaşacak olan ben çok başka bir şey ve senin ben diye zannettiğin şey çok daha başka bir şey. Biz ne zaman ki gölge arketiplerimizden kurtulup gerçek benliğimizi dışarıya çıkarmaya başlarız, işte o zaman içindeki bene ulaşacak beni oluşturmaya başlamışız demektir. Çünkü uyanış yoluna girdiğimiz zamanlarda ya da hayatınızın bazı evlerinde bazı farklılıklar oluşmaya başladığında genelde herkesin gözü uçan kaçan şeylerdedir. Yani işte uzaylılar var, bizi yönetiyorlar, Anunnakiler var, işte bilmem ne healingler var vesaire gibi durumlarla insanlar gerçek uyanışın kendi benliğini dışarıya çıkartmak olduğunu öğrenemiyorlar. Tabii bunlar aşama aşama, çünkü vakti gelmeden gül bile açmaz der Şeyh Edebali ve çok güzel bir laftır. Bu yüzden sizin ulaşacağınız yere ulaşmak için öncesindeki yollardan da geçmeniz gerekiyor. Uyanış kendi içinde farkındalık demek olduğu için bu farkındalık kişinin kendini ve daha sonra çevresini fark etmekle başlar. Kişinin kendini fark etmesi demek önce gölge benliklerini bulması demek. Yalan söylüyorsa bazı durumlarda yalan onu kurtarmıştır. Bu yüzden dolayı sürekli yalana başvuruyordur. Bu arketipten kurtulmak zorunda. Gerçekten ben dediğin şeyin ne olduğunu açığa çıkarmak istiyorsan kendi üzerine yapıştırmış olduğun ve sen diye kabul ettiğin şeylerden kurtulmalısın ki özünü dışarıya çıkartabilesin. Evet, içimizde bir gerçek biz var ve o gerçek benliğe dönmek çok güzel bir algı ve Onu bildiğin zaman Yaradan'ı bilir hale gelirsin. Yaradan'ı bildiğin zaman aslında her şeyin birbiriyle ne kadar da bütün olduğunu bilmeye başlarsın. Konular biraz dağınıkmış gibi gelebilir size. Bunu algılayabiliyorum. Çünkü hem ilk video olduğu için hem de uyanış kelimesi birkaç cümleyle anlatılabilecek bir şey olmadığı için hali hazırda var olan ve hep karşılaşacağınız belirli bölgelerden parçalar alarak anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Uyanışın kaç çeşidi var? Uyanışın çok fazla çeşidi var çünkü hani tasavvufun 7 basamağı vardır. Ki neden tasavvufu örnek veriyorum? Çünkü büyüdüğümüz toplum Müslüman bir toplum olduğu için ve genelde uyanış başlangıcı her zaman inançlarla başlar. Daha sonra kişi kendini keşfetmeye başlar. Sonra Yaradan'ın güzelliğini ve aslında başınıza gelen her kötü olayda bile sizin için mükemmel dersler olduğunu fark etmeye başlar. İşte bu fark ediş, farkındalığın artık doğru bir şekilde kullanılmaya başlandığı anlamına gelir. Uyanış kişinin kendisinden kendisine olan yolculuğu. Bundan bahsetmiştik. Bunu tasavvufla ilgili örneklendirecek olursam ve gölge benlikleri tasavvufa nasıl bağlayacağımı şimdi size göstereceğim. Örneğin Beyazıt-ı Bestami bir öğrencisiyle beraber kendi yerinde dururken başka bir öğrencisi geliyor. Eski bir öğrencisi, daha böyle kendini ilerletebilmiş bir öğrenci geliyor. Ve sohbet ediyorlar. Sohbet esnasında eski öğrencisi Beyazıt-ı Bestami'nin yanında duran ve müthiş bir saygıyla başını öne eğmiş, ellerini önde birleştirmiş olan öğrencisine bakarak Beyazıt-ı Bestami'ye diyor ki, ya ne kadar güzel bir şey. Öğrencileriniz tıpkı benim geçtiğim yollardan geçmiş ve kendilerini size adamışlar. Sizin yolunuzun doğruluğuna adamışlar. Çünkü biliyorlar ki benim bildiğim gibi Yaradan'a giden yol eğitmenlerin, öğretmenlerin elinden geçiyor. Ta ki biz kendi kalbimizin sesini duyana kadar. Sonra Beyazıt Bestami sadece büyük bir saygıyla duran öğrencisine bakarak eski öğrencisine diyor ki keşke hiç olmasa. Yani bu dışarıdan bakıldığı zaman öğrencisini hiç sevmiyor, yanında bile bulunmasını istemiyormuş gibi algılanabilir. Ama aslında orada Beyazıt Bestami'nin bahsettiği şey keşke o öğrencinin, yani duruşunun, varlığının hiç esamesi okunmasa.
Bu şu demek. Biraz önce bahsettiğim gölge benliklerle kişi kendini belli kalıplara sokuyor. Sen kendini belli kalıplara soktuğun zaman diğer başka şeyler olamazsın. Ve Beyazıt Bestami'de ona baktığında öğrenci formu var, insan algısı var, erkek formu var ki kendi içinde barındırdığı ve geliştirdiği bir sürü benliği var. Sahte benlikleri, gölge benlikleri. Beyazıt Bestami'nin orada bahsettiği şey, keşke hiçbir gölge benliği olmasa da fiziksel görüntüsü bile olmasa, tamamen o olabilse. Çok derin bir konu aslında. Sadece bu konunun üzerine bile sabahlara kadar konuşabilirim. Çünkü ilk başta bahsettiğimiz konuya geliyoruz yine. Uyanış kişinin kendisinden kendisine olan yolculuğudur. Ve kişi içindeki kendine olan yolculuğuna başlamadan önce tutunduğu her şeyi bırakmalı. Tutunduğu her şeyi diyorum. Çünkü sen neye tutunursan hep orada asılı kalırsın. Hani bir söz var ya, bunu da duymuşsunuzdur eminim. Biz ne yersek oyuzdur. Bu da böyle bir şey işte. Biz ne yersek oyuz, biz ne düşünürsek öyleyiz, biz nasıl davranırsak öyle olacağız. Uyanışın en güzel noktalarından bir tanesi de bu. Kişinin kendini bilme yolculuğunda varabileceği çok nokta var. Bu dünyanın hologram, yani bu dünyanın bir rüya olduğunu, Yaradan'ın sadece bir rüyası olduğumuzu fark etme aşaması. Daha sonra kişinin evrenleri fark etme aşaması, yaratılışın içeriğini fark etme aşaması, tasavvufun basamaklarını tek tek geçme aşaması. O basamakları geçtikçe kişi kendine daha fazla yaklaşıyor. Peki bu uyanış tam olarak nerede gerçekleşiyor? Frekanslar, ki bizim Ruhsal Uyanış Telegram grubunda zaten bununla ilgili tonlarca kitap, doküman, yazı ve resim paylaştık. Aşağıya açıklamalar kısmına linki koyacağım. Eğer dahil değilseniz dahil olabilirsiniz. Orada paylaştığımız enerji ve frekans tabloları var. Kişi tam olarak 350 frekans seviyesine, yani tasavvufun 5. basamağına geldikten sonra gerçek bir uyanışa asla geriye dönmeyecek şekilde adım atmış demektir. Biraz önceki kurduğum cümleden de anladığınız gibi uyanışta belli bir yolda ilerlerken Geriye düşme ihtimalimiz var. İki adım ileri, bir adım geri atma ihtimalimiz var. Ama ne zaman ki kişi tasavvufun 5. basamağına, yani 350 frekansın üzerine çıktığında artık geriye düşemez. Çünkü artık onun için gerçeklik algısı değişmiştir. Gerçek zannettiği sahtelikten uzaklaşmış, gerçekte gerçeğin ne olduğunu bilmeye giden yolun ilk birkaç adımını yürümeye başlamış demektir. Ve bir ben var, benden içeri dediğinde o içerideki beni artık görmeye ve fark etmeye başlamıştır. Tıpkı bizim üst benliklerimiz ve yüksek benliklerimiz gibi bu konuya da geleceğim ileriki videolarda. Çünkü biliyorsunuz bu çok çok uzun ve çok güzel bir yolculuk ve bu yolculukta atacağımız her adım, öğreneceğimiz her bilgi bizi bize ve gerçek bize biraz daha fazla yaklaştıracak. Çünkü bir insan bu dünyaya sadece doğmak, büyümek, bir şeyler yemek, içmek, evlenmek, çocuk sahibi olmak, biraz deneyim edinip sonra ölmek için gelmedi. Bunu hepimiz kendi içimizde hissederiz. Bu yüzden var olma çabası vardır. Bu yüzden gölge benliklerin içerisinde kahraman arketipinin yanı sıra var olma çabasını herkeste görürsünüz. Hepimizde vardır bu. Bu da bırakmamız gereken bir şey. Çünkü var olma çabası şu. Şimdi bizim Ruhsal Uyanış grubundaki özel eğitimlerimizde belli basamaklar vardır. Zaten Telegram grubumuza dahil olan veya hali hazırda tanışmış olduğumuz öğrencilerimiz bu durumları biliyorlar ama bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Uyanış bir anda gelip de aldığınız birkaç aylık eğitimle bir anda gerçekleşecek ve uçacaksınız anlamına gelen bir şey değil. İşin en güzel yanı zaten yolda olmak. Bu yüzden biz eğitimler esnasında gruplara ayırırız öğrencileri. Başlangıç basamağı vardır. Birinci öğrencilerin katıldığı birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf böyle gider. Birinci sınıfta öğrenciler zihne uyanmayı, zihni fark etmeyi öğrenmeye başlarlar. İkinci sınıfa geçen öğrenciler duyguyu fark etmeye başlarlar. Üçüncü sınıfa geçenler bedeni fark etmeye başlarlar. Dörde geçenler ruhu ve gerçek benliği fark etmeye başlarlar ve bu böyle devam eder. Neden birincide zihinden başlıyoruz? Çünkü zihin bu dünyadaki var olan bu vücudun içerisinde var olmuş bir şey. Biliyorsunuz ki biz enerjiden ibaret varlıklarız. Ne zaman doğduğumuz, ne zaman yok olacağımız bu dünyadaki doğum ve ölüm zamanımızla aynı değil. Reenkarneler, enkarneler, inanıyorsanız, inanmıyorsanız işte bunun cennet cehennem var, ruh olarak gitmek gelmek var. Ruhun ölümü gerçekleşmez, sadece bedenin ölümü gerçekleşir. Yani inancınız ne olursa olsun, ister ateist, ister deist, ister Müslüman, ister Hristiyan, isterseniz sadece doğaya inanın, hiç fark etmez.
İçinizdeki özün sadece bu dünyadan ibaret olmadığını içten içe bilirsiniz. İçinizdeki öz, kalbiniz bunu bilir. Ama zihin sadece doğduğunuz andan itibaren bu vücutta çalışmaya başladığı için 30 yaşındaysanız 30 yıllık bir deneyime sahip olan bir beyin var, bir zihin var. Ama siz saf bilinçsiniz ve bunu uyanışın ilerleyen zamanlarında net bir şekilde görmeye başlarsınız. Meditasyon yaptıkça ya da inancınız işte Müslümanlıksa zikir çektikçe, dinginleştikçe ya da inancınız her neyse, bunun inançla da bir alakası yok. Çünkü bu kapı herkese açık. Herkes aynı şeyin parçası. İnancımızın ne olduğu, nereden geldiğimiz, nereye doğru gittiğimiz, bunlar sadece aynı yolun farklı versiyonları. Çünkü başlangıç noktamız aynı olduğu gibi varacağımız nokta da aslında aynı. Ama gidiş yollarımız farklı. Peki bu fark eder mi? Bu kesinlikle fark etmez. Çünkü uyanış sizden size olan bir yolculuk olduğu için işin özü kendinizin en derin noktalarına inip sizin özde ne olduğunuzu bulabilmek. Çünkü hepimiz aynı şeyin benzer parçaları, sadece farklı deneyim yaşayan parçalarıysak, o benzer parçalar kendini bulduğunda aynı zamanda diğer parçaların da ne olduğunu öğrenmeye başlar. Biz gölge benlikleri bıraktıkça, var olma çabasını bıraktıkça farkındalığa geçiş yaparız. Ve bu farkındalık bizim gidiş yolumuzun netleşmesine sebep olur. Biraz önce beyin örneğini niye verdim? Biraz önceki beyin örneğini şu yüzden verdim. Biz saf bilinciz. Ve bu bilinç halimize farkına varmak için, bu bilinç halimize uyanmak için önce tutunduklarımızı bırakmaya başlamalıyız. Kendimizin ne olduğunu bilmeye başlamalı ve kendimize güvenmeliyiz, kendimize inanmalıyız. Ama zihin sadece doğduğun andan itibaren burada oldu ve sadece burayı bildiği için kendini burada var etmeye çalışıyor. Çünkü yarıştığı bir bilinç var. Bilinç kendinin sınırsız olduğunu bilir. Bu dünyaya bir amaç için geldiğini, bu dünyanın sadece bir rüya alemi olduğunu ve bu rüya aleminde edineceğin deneyimlerin senin öz bilincine faydası olduğunu bilinç net bir şekilde biliyor ve ona göre yaşıyor. Zihinse bilincin tam olarak ne olduğunu bilmediği ve zihin beş duyuyla çalıştığı için beş duyunun ötesindeki bir şeyle yarışamayacağını bildiği için kendi kendini burada var etmeye çalışır. Bilinçaltımızda bizim çocukluğumuzdan, küçüklüğümüzden ya da yaşadığımız kötü anılardan attığımız bir sürü negatif şeyler var. Bunlar da bir yandan zihni etkilediği için Ve zihnin oluşturduğu bu düşünceler duyguları meydana getirdiği ve bu duyguların da bizi daha kötü hissettirdiği için gruplarda önce zihnin farkına varmak, sonra duyguların farkına varmak diye anlatıyoruz. Çünkü özünü bulmak için önce sahip olduğun şeylerin neler olduğunu görmen ve bunların hangisini nerede kullandığında doğru olduğunu fark etmen gerekiyor. Uyanışın basamakları çok, biraz önce bahsettiğim gibi. Uyanış yolunda ilerledikçe, kendini fark etmeye başladıkça, gölge benliklerinizden kurtuldukça, gerçek karşılıksız sevginin ne olduğunu öğrenmeye başladıkça gerçek benliğinize doğru yol almaya başlarsınız. Ve bu gerçek benlik, ben zannettiğiniz şeyden çok daha farklıdır. Bunu da yine başka bir kıssayla anlatayım. Bir gün bir adam Beyazıt Bestami ile sohbet etmek için onun bulunduğu dergaha geliyor. Direkt Beyazıt'la karşılaşıyor. Tabii onun o olduğunu tanımıyor. Ve diyor ki, ya ben buraya geldim ama Beyazıt Bestami ile görüşmek, birazcık kelam etmek isterim. Kendisi nerededir? Görüşebilir miyim? Diyor. Beyazıt Bestami de hafif gülümseyerek adama bakıyor ve diyor ki, nicedir ben de kendisinden haber alamadım. Anlatabiliyor muyum? Siz, hepimiz biz zannettiğimiz olguyu bıraktıkça, gerçek benliğimize doğru yöneldikçe, tabii bu çalışmalarla oluyor, eğitim süreçleriyle, kendimizi bilmekle, kendimizi ölçüp tartmakla, okumakla, dingin şekilde yaşamakla, elementlerimizi, çakralarımızı düzene getirmekle, yani biz olduğumuz ve biz zannettiğimiz olgudan kurtulup gerçek bizliğe ulaşmak için çalışmamız gereken durumlar ve öğrenmemiz gerekenler her neyse bunları yaptıkça, uyanış yolunda adım attıkça artık ben zannettiğimiz olgudan uzaklaşmaya başlayıp kendi öz benliğimize doğru ulaşırız. Ve uyanışta ilerleyen insan artık eskiden ben zannettiği gölge benliklerinden bir daha haber alamaz hale gelir. Tıpkı Beyazıt Bestami'nin burada söylemeye çalıştığı şey gibi. Ben de kendisinden nicedir haber alamadım. Çünkü özünde hiçbir insan kötü değil. Etrafınızda size kötülük yapan insanlar vardır. Başkasına kötülük yapan insanlar vardır. Ama olaya dışarıdan bakıp göremediğimiz için hangisinin ne konuda haklı olduğunu ve ne amaçla bunu yaptığını bilemeyiz. Çünkü gaybı bilemeyiz.
Olasılıkları görebilmek mümkün mü? Kesinlikle mümkün. Ama olasılıkları görebilmek için en az 350-400 yani tasavvufun 5. 6. basamaklarına çıkmak gerekiyor. Fakat buraya giderkenki yol, yani uyanış yolu, öğrendiğiniz uçuk kaçık bilgilerden ibaret değil. YouTube'da çok fazla video görürsünüz bununla ilgili. İşte uzaylılar, varlıklar, bizim üst benliklerimiz, işte yüksek benliklerimiz şuradan şuraya gelip buradan bunu yapıyor. Bir kişi gölge benliklerini temizlemeden, gerçek varlığına olan yolculuğu için yola çıkmadan önce ne üst benliğini bilebilir, ne yüksek benliğini bilebilir, ne de kendi öz enerjisini şifa için vesaire kullanabilir. Bunlar imkansız. Bunlar ancak uyanış yolunda doğru basamaklarla ilerledikçe elde edeceğimiz ve hatırlayacağımız öz benliklerimizde, öz bilincimizde olan yeteneklerimiz. Uyanış nedir ve kaç çeşit uyanış vardır? Uyanışın basamakları nelerdir? Gölge benlikler bu uyanışın aslında neresinde? Birazcık üstünkörü anlatmaya çalıştım. Bu çok uzun bir konu. O yüzden bununla ilgili çok fazla video yapacağız ama kanalın ilk videosu olduğu için böyle bir konuyla başlayalım istedim. Sormak istediğiniz soruları aşağıdaki yorumlar bölümüne yazın ki bu sayede bir sonraki videoda belki soru cevap videosu yaparız ya da soru cevap canlı yayını yapabiliriz. Bu sayede kanalın amacına uygun bir şekilde tamamen size yönelik ve öğrenmek istediğiniz konulara yönelik videolar hazırlayabiliriz. Çünkü biliyorsunuz Ruhsal Uyanış YouTube kanalında, ki linkini açıklamalar kısmına atacağım. Orada hep eğitim videolarımız var. Konu anlatımı videoları var. Meditasyon çeşitleri var. Yoga Nidra var ki harikadır ve denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Orada eğitim videoları oluyorken aynı zamanda burada birebir sohbetlerimiz olacak. Ve dediğim gibi sizinle daha fazla iletişime geçebileceğimiz bir kanal olacak burası. Bu yüzden istediğiniz konu başlıkları varsa istediğiniz konu başlıklarını da lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne belirtin ki bu sayede beklentilerinizi karşılayabilecek şekilde istediğiniz konularla ilgili de video çekebilelim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.